Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Roblox'taki araba kazalarını inceleyeceğiz. Bakalım hangisi suçlu, hangisi suçlu değil ya da nasıl kaza olmuş hep beraber izleyelim. Bu arada kanalımıza abone olup e, like atmayı kesinlikle unutmayın. Devam edelim. Şimdi büyük ihtimal e, turuncu araba benzinli yandan geçerken kontrolünü kaybediyor. Diğer yolu nasıl sıçradı? Orada çimler falan vardı. Orada durdurur arabayı ama nasıl durduğunu hiç bilmiyorum. Bence e, hiçbirinin suçu yok. Sadece kontrolü kaybetmiş adam. E, arkadaşlar. Bu ne? Abi videonun sesi çok yüksek. Bir dakika. Tamam. Tamam. Devam. Pıs. Şimdi ee, şöyle bir konu var. Kırmızı araba birazcık daha net bakarsak sanki e, hani kırmızı arabanın önünde bir araba vardı ya, o da gidiyordu. O arabayı geçmek için hız daha hızlıydı o arabadan geçmek için e, makas atmak istedi. Yana dönerken o arabayla çarpıştı. Yani arabanın suçu büyük ihtimal bu. Otoban çok tehlikeli. Şimdi kırmızı araba. Oh my god. <laughs> Kırmızı araba o. Kırmızı arabanın yarısı yok. Kırmızı arabaya bakın. Tekerleği uçmuş. Şurada tekerleği var. Burada bir sürü parçaları var. Bu nasıl bir araba? Araba ortadan ikiye bölündü. Çok iyi. Parçalara bölündü. Bu arada nasıl çıktıları çok merak ediyorum. Nasıl çektiler? Ee, şimdi kırmızı araba büyük ihtimal aynasına bakmıyor ve yana yana filan bakmıyor. Yani sağa soluna bakmıyor ve aynaları, dikiz aynası filan yakmıyor. O yüzden ne dikiz aynası? Ee, o yüzden bence kazanın suçu kırmızı araba. Çünkü direkt önüne çıkıyor. Yani sağına soluna bakmıyor. Anında girip çıkıyor yani. Öyle. Çok fena kaza olacak. Şimdi tekrardan minibüsün aynı şey yaptığını söyleyelim. Minibüs aynı bak yolu geldi. Sağına soluna bakmadan daldı yola. İşte bu yanlış. Baksana. Minibüs ortadan ikiye bölündü. Burada bir kişi var. Oh my god.
Pretty much means you paid what, like two hundred bucks for
Evet. Bakalım nasıl kaza olacak.
Oh, you
Şimdi bir kere gri arabanın bir suçu var. Çünkü gri araba giderken asla bakmıyor. Yani aslında ikisinin de suçu var. Normalde bir tanesinin bak bakmayarak geçmesi o bir suç. Diğerinde durmaması. Yani ikisinde de suç var. Bu şu anda gördüğümüz e, kahverengi tahta araç ve gri araç.
freaking idiot.
<laughs> Hayatımda böyle bir kaza görmedim. İkisinin de suçu var. İkisi de hızlı gidiyor. İkisi de sağa soluna bakmıyor. Ben hayatımda böyle kaza görüyorum ya.
Idiot. 已断 开。
Ne bu ya? Çok fena kaza oldu. Oo, oo. Ha bu şey. Dur. Birazcık daha geriye saralım. Bakın. Aynen. Bunun dışarıdan bakışı. Bakın birazcık daha. Nasıl böyle bir şey olabilir? İki arabada bakın. Bu bir önceki hani az önce izlediğimiz var ya. Onun aynısı farklı bir açı. Adam geliyor aynı şekilde çarpışıyor. Yani inanılmaz bir olay.
Oh my god.
Bu adam nereye gidiyor? Şöyle falan gitti de.
As far as I know, they they they're really like resilient in the sense of like driving.
Oo. Bura, Fransa mı bu? Şimdi bir dakika. Kazanın neden olduğunu söyleyeyim mi? Ee, bakın. Sarı araba niye sağa soluna bakmıyor? Tam arkana bakabilirsin. Ayna var. Arkana bakabilirsin. Yana sağa bak yani. Her tarafa bakabilirsin. Ama niye bakmıyorsun? Bakmaya gerek yok mu? Bence sarı arabada suç var yani. Ama turuncu arabada bir suç var çünkü çok hızlı gidiyor. Gerçekten bir yüz otuzda gitmiş olabilir mi?
God damn it! I, this motherfucker just pulled out in front of me.
Yağmurlu hava. Yağmurlu hava olduğuna göre kesinlikle bir araba kayacak ve kaza yaşanacak.
<laughs> Bir, araba çok hızlı. İki, bir kere grafikleri arttırın. Üç, pardon. Ne oluyor? Ha, şuradan ses geliyor. Üç, nedir? Üç adam önüne bakmıyor. <laughs> Dört, niye ani dönüş yaptın? Ya da araba kaymış olabilir. Yani ani dönüşle ilgili bir şey değil bence. Bak bir şeyler olacak kesin. Bu kaza zaten belli. Adam sıfır kilometre hızla gittiği gösteriliyor. Bakın burada kırmızı, kırmızı araba direkt suçlu. Yani mavi araba da önüne çıktı. Mavi arabanın suçu var, çok hızlı gidiyor.
Bitch, bye lah, you know drive one or not? Fucking bye.
Adam küfür yağdırıyor ya. Ne oldu? Arkadan bir şey çarptı. Bir dakika, arka görüntüyü yapar bu. Bir arkadaki araba. Evet, ee, bunun suçu direkt belli. Arkadaki üstü açık araba, havalı araba, kırmızı. Yandan geçmeye çalışırken oradan şu e, arabayı görüyor. Oradan hemen buraya kaçmaya çalışırken kaza yaşanıyor. Yani bu da direkt kırmızı arabanın suçu.
Created by
In Vancouver and in Langley. How can employees
Evet, e, <laughs> yani her şey belli. Turuncu araba inanılmaz hızlı gidiyor. iki yüzde falan gidiyordu. iki yüz elli falan gidiyordu kesin.
a first aid make your employees more
Turuncu araba suçu. Oo! <laughs> Bir daha söyleyeyim, bu ne? Oh my god. Oğlum sabır mı? Bu ne? Bak. Ben bir önceki akşam ben Güray gördüm. Yürüyemde ben şeyde bakkaldayım. Bakkalın kapısındayım. Yağmur yağıyor böyle. Annem babam arkada. Bakkalda bir şey alıyor. Ben böyle otoban burası. Karşısı otoban. Köprüler var yanlardan. Yağmur yağıyor. Bir araba bak. Bir tane araba yavaş gidiyordu normal otoban hızında. Arkadan bir spor araba buna çarptı. Püf diye bir ses çıktı ortaya.
Ben ama korkmadım nedense. Rüyadayım falan mıyım yoksa yani rüyada olduğum için mi korkmadım? Hiç bilmiyorum. Rüyada hiç korkmadım. O araba kazası yaşandığı anda. Araba kazası yaşandığı an rüya bitti. Bak yani. Kesinlikle beyaz araba suçlu. Hayatımda böyle bir kaza görmedim. Adam galiba saymadıysam dört arabaya çarpıyor. Onlardan bir tanesi tır. Oo. E tır. Tamam tamam. <laughs> Bunu anlıyoruz ki. Çok fena bir şeyler var. Adam trafiğin içine dalıyor tırla. Tırla trafiğin içine dalıyor. İnanılmaz kaza.
Add a little more.
Oradan dönüş yapamazsın. Hayır hayır.
No.
Direkt sarı araba suçlu. Çünkü kırmızı araba da suçlu. Kırmızı araba hızlı gidiyor. Sarı araba sağa soluna bakmıyor.
You guys okay?
Motion that you have to do.
Brookhaven haritası.
Uh, and you know, and you know, just
Bak. Çok bir şey yok. Çok çok.
involved in the whole thing.
Dostum. Bu adam birazcık manyak. Çünkü hani arkasında yük taşıyor ya. O yükleri niye öne koymuyorsun yani şuraya? Burası boş kalmış. Kesinlikle bu arada mavi araba. Sağ soluna bakmıyor ve hızlı.
What did you think as you watched it
Bak. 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 O gelmez. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Ve ödüm koptu. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Dostlar ödüm koptu. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Adam roket hızında gidiyor. Tüm suç abi sarıldı. Allah dur. Niye böyle oluyor?
For security concerns. Delta Delta Delta, which is maybe standard unrelated to the emerging Delta variant.
Evet, durduk. Bir şey var.
Yani ben şu anda ağzımı açtım, konuşamıyorum. Nasıl diyeyim? Arkadaki adam tır herhalde. Görmedik, bir dakika. Sonra gösterir mi tırı?
Related to the COVID nineteen Delta variant.
Bak. Tır çok hızlı gidiyor. Tır, tırın suçu. Tır inanılmaz hızlı gidiyor. La la lay. Ben şu anda ay- ayakta alkışlıyorum. Gene bakın. Şu arabanın suçu var. Sağ soluna bakmıyor. Mavi arabanın suçu var, sağ soluna bakmıyor. Boğulurmam. <laughs> Roblox şirketine giderken. <laughs> Çok iyi kalıyor.
Hello, I'm about to pull up out.
Kesinlikle motorcular bak. Şu anda motorculara çok fena küfürlerim var. Motorcular niye sağ soluna bakmıyor? Tam arabada mı suç var? Arabada inanılmaz hızlı gidiyor zaten. Kız da boğazı kalmadı ya. O nasıl bağırış? Bak. Şu geliyor abi bak. Ya hayır, o gelmiyormuş. Ee, kırmızı arabayı şimdi ben birazcık pataklayacağım da. Kırmızı arabayı senin. Ne bu? Lamborghini gibi gidiyor. Beyaz arabanın suçu var. Sağa soluna bakmıyor. Lamborghini çok hızlı gidiyor. Ferrari mi Lamborghini mi ne bu? Çok hızlı gidiyor. İnanılmaz hızlı gitti. Ferrari ortadan ikiye ayrıldı.
我不住进去了，俺到现在房子都没拿到。
Oradan dönemez. Gri araba tamamıyla suçlu. Oradan dönüş yapan gri araba. Bu da gri araba. Karıştırmayın. Ondan dönüş yapan gri araba. Koyu araba. Ee, araba sağa soluna bakmıyor. Tek sorun bu. Araba da hızlı gidiyor olabilir. Bak. Mavi arabada yandan çarptı. Yani mavi arabada da suçu. Sadece o. Bak. Ee, lacivert arabayı direkt banlayalım oyundan. Ee, çünkü sağa sola bakmıyor.
的确，
Direkt mavi arabayı banlayalım. Mavi araba çok hızlı. Beyaz arabanın, şu an görün, yani izlediğimiz arabanın iki kat hızına gitmesi bence yanlış. X atıyorum. X atıyorum buna. X, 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 X. X'lerimi yağdırıyorum. Çünkü çok hızlı. Beyaz arabada e, suçu var çünkü sağa soluna bakmıyor. Mavi arabanın suçu var. Hatta mavi arabanın iki suçu var. Bir, bir tanesi hızlı gitmek, bir tanesi sağa soluna bakmamak. Bak! Ben, ben bunu yayınlayamam hocam bak. Bu çok montaj edecek bak. Sansürlemek filan. Bu çok montaj edecek. Bak bu video çok fena montaj edecek. <laughs> Bak ya. Kamyonetim. Bir dakika ya. Kamyonet sağ Kamyoneti kaçırdılar ve ehliyetleri yok değil mi? Çünkü kamyonet böyle gelip sağa sola bakmadan giremez. Baksana. Kamyonet sağa sola bakmıyor. Hala kullanmaya çalışıyor. Oo. Ben daha fazla tıpık istemiyorum. Ben böyle böyle deliririm ya. Bu ne? Herkesin bir hatası var. Bir sonraki videolarda bunu da yayınlayacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bu videoyu çok uzun yapmak istemiyorum çünkü montajı çok uzun sürecek. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bye bye.